Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Sonunda o lanet hastalığımdan kurtuldum ve artık eskisi gibi video üretmeye hazırım. Bu süreçte elbette birazcık da gündemden uzak kaldık fakat konuşmak istediğim konuları hızlı bir şekilde bugün konuşacağım. Ardından yine gündeme bir şekilde yetiştireceğim kendimi. Bugün de sizlerle bir yayıncı hakkında konuşmak istedim ki kendisinin adını özellikle son zamanlarda illaki duymuşsunuzdur. Bu adamı daha önce hiç duymadıysanız veya karşınıza da çıkmadıysa büyük ihtimalle sosyal medyayı çok da fazla kullanmıyorsunuzdur. Ya da algoritmanız iyidir, bilemiyorum artık. Adamın ismi Andrei Burim. Ancak siz bu adamı mellstroy olarak biliyorsunuz. Bu videoda ise ben kendisine Mell olarak sesleneceğim. Şimdi diyeceksiniz ki e, adam yabancıymış, bu adam niye bu kadar Türkiye'nin gündemine oturdu falan, bunlara birazdan geleceğim, emin olun anlayacaksınız. Öncelikle yayıncıyı birazcık tanıyalım. Kendisi fakir bir ailede büyümüştü. Annesi kasiyer, babası ise fabrika işçisiydi. Ve yayıncılık kariyerine ise çok genç yaşlarda başlamıştı, iki bin on dört senesinde. O zamanlarda oyun yayınlarıyla ünlenmeye çalışan Mell, hedeflemiş olduğu izlenme bandına hiçbir zaman ulaşamadı ve bu yüzden de taktik değiştirmeye karar verdi. Kendisi bir anda Omegle yayınları yapmaya başladı. Ancak konsepti diğer içerik üreticilerinden birazcık daha farklı bir konseptti. Mell Omegle'de konuştuğu kadınları ünlü olma vaadiyle canlı yayında soyunduruyor ve onların üzerinden izlenme elde ediyordu. Şimdi diyeceksiniz ki e ne var burada kardeşim, karşıdaki insanlar da soyunmasaymış o zaman. Evet, bir noktada haklısınız fakat işler iyice iğrençleşti. Çünkü Mell bunlardan çok fazla etkileşim almaya başlayınca on dört yaşındaki kızları da soyundurmaya başladı. Ve elbette bayağı bir insan tarafından da tepki gördü. Ünlü YouTuber'lar bile bu adam hakkında video yapmaya başladı. Bunun ardından Rus polisi kendisini aranma listesine aldı ve Mellstroy'un evine bir baskın düzenlediler. Ancak evde Mellstroy'u bulamadılar. Çünkü adam arandığını duyunca çoktan başka bir otele kaçmıştı bile. Mell bir süre boyunca kaçak hayatı yaşadı. Konum her bulunduğunda otel değiştirdi ve otel odalarında yayın yapmaya devam etti. Omegle sayesinde de bir hayli para kazandı. Ve artık nihayet istediği izlenme bandına da ulaşmıştı. Mellstroy'un yayınları artık yetmiş bin bandında izleniyordu ve bu da elbette onun tanınır olmasını sağladı. Ardından belli bir süre boyunca unutulduktan sonra iki bin yirmide tekrardan popüler oldu. Ancak popüler olmasının sebebi yine bir hayli iğrençti. Mellstroy artık işleri büyütmüştü. Kadınları Omegle'de soyundurmak yerine yanına alıp yanında soyunduruyordu. Ve canlı yayın esnasında bunun için anlaştığı kadınlardan biriyle kavga etti ve canlı yayında kadını darp edip çenesini kırdı. Ve evet, bu görüntüler an ve an kameralara yansıdı. Tabii ki de bu videoya koyamam çünkü iğrenç görüntüler içeriyor canlı yayın kaydı. İzlemenizi zaten tavsiye etmiyorum. Bunun ardından darp edilen kadın Mellstroy'a dava açtı ve davayı da kazandı. Ancak çok komiktir ki Mellstroy'a sadece ufak bir para cezası verildi. Ardından serbest bıraktılar. Para cezası da gerçekten çok ufak bir ceza, yani otuz bin T L'ye falan denk geliyor eğer yanlış hatırlamıyorsam tabii ki. Bunun ardından mellstroy tekrardan unutulmaya başlandı. Ancak sonrasında büyük bir kumarhane şirketiyle anlaştığı için parayı iyice bulmuş oldu. Ve kazandığı parayla mister Beast ve Mbappe gibi ünlü isimlere para vererek kendi Instagram hesabını takip ettirdi. Hatta bu ünlü insanlar mellstroy hakkında story bile attılar.
Hey, mellstroy, Killing here. Just wanna say hello to you.
Gerçekten şaşırtıcı değil mi? Adamda o kadar çok para var ki dünya starı olan Mbappe bile adam hakkında story atıyor. Gerçekten ilginç bir gelir kaynağı. Ve hepsi bu kadar da değildi elbette. Kendisi son zamanlarda popüler Instagram sayfalarına para vermeye başladı. Ve bu Instagram sayfaları ise sürekli olarak bu adam hakkında mimler üretmeye başladı. Eğer ki Instagram kullanan biriyseniz bu mimlerin illaki bir tanesine denk gelmişsinizdir. Genellikle alakasız yerlerde bu adamın fotoğrafları, videoları falan oynuyor. Ve insanlar bu şekilde bu adamın yüzünü hafızasına kazıyordu. Bu da elbette Mellstroy'un tekrardan popülerlik kazanması için ihtiyacı olan bir şeydi. Şunu baştan söyleyeyim, bu adamı paylaşan herkes bu adam tarafından fonlanmadı elbette. En başlarda bu adam kendisini paylaşan herkese para dağıtıyordu. Evet, bu doğru. Ancak bu adam şu anda zaten hedefine ulaştığı için ve kendisini bir meme haline getirdiği için artık insanlara kendisini paylaşması için para vermesine gerek yok. Çünkü zaten artık Instagram'da etkileşim almak istiyorsanız eğer ki bu adamı paylaşmak zorundasınız. Instagram'ın böyle garip bir algoritması var maalesef. Elbette kendisi hiç olmadığı kadar popüler olmaya başlayınca da geçmişte yapmış olduğu olaylar tekrardan gündeme geldi. Ve tüm bunların üstüne bir de bu adamın asker kaçağı olduğu öğrenildi. Ve bu yüzden de Rus polisleri bu adam için kırmızı düğmeye bastı. Ancak adam çoktan Dubai'ye kaçmıştı bile. Dubai'de de çok fazla barınamayan mellstroy çareyi Türkiye'ye gelmekte buldu. Ve kendisi şu anda Antalya'da yaşıyor. Evet, internet ortamında bu kadar fazla suç işlemiş birisi şu anda Türkiye'de Antalya'da yaşıyor. Ve devletimiz maalesef ki şu ana kadar bu konu hakkında herhangi bir şey yapmadı. Ve bu adam Instagram'da gün geçtikçe ünlenmeye de devam ediyor. Tek sorun sadece bu da değil. Bu adam hem Türkiye'de yaşıyor hem de Türkiye'nin kurallarını çiğniyor. Çünkü biliyorsunuz kumar Türkiye'de yasak bir şey. Ancak bu adam Türkiye'de kaldığı evde kumar yayınları yapıyor. Aranızdan bazı insanlar illaki şey diyecektir, işte bu adam yabancı vatandaş, böyle bir hakkı var falan. Hayır, böyle bir şey kesinlikle yok. Bu adam yabancı vatandaş olsa dahi Türkiye'de Türkiye'nin kurallarına uymak zorunda. Bu yüzden de Kick'te kumar yayınları yapması yasak bir şey. Ancak adam kendi ülkesinde zaten işleri karıştırdığı yetmiyormuş gibi bir de Türkiye'de işleri karıştırıyor. Ve ben de bu yüzden bu videoyla sizlerin dikkatini bu konuya çekmek istedim. Bu adamı lütfen Instagram'da orada burada daha fazla paylaşmaya devam etmeyin. Paylaşan insanları da bu konularda uyarın ve o gönderilere daha fazla etkileşim vermeyin. Çünkü bu adam belli ki akli dengesi yerinde olmayan bir insan. Ve böyle bir insanın her geçen gün daha da güçleniyor olması açıkçası beni korkutuyor. Umarım Türkiye devleti bu konu hakkında bir adım atar ve bu adam hakkında bir soruşturma başlatır. Sınır dışı etmemiz bile bizim için yeterli olacaktır zaten. En azından bu pislik Türkiye'de barınmamış olur. Rus abiler zaten bu adam hakkında gerekeni yapacaktır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.